Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte İrem Hoca ile matematik dersi oynayacağız. Sesim birazcık kötü geliyor olabilir arkadaşlar. Hastayım biraz. Geçmiş olsunuzu alırım. İster, dilerseniz oyunumuza geçelim. D S S T dosya yapımı arkadaşlar. D S alt yüz seksen yedi Orhan'ın oyunudur arkadaşlar. Modudur daha doğrusu. Oyunumuza geçelim arkadaşlar. Tamam, başla diyelim.
Geldin.
Klasik mod, hikaye modu.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Merhaba İrem Hocam. Evet arkadaşlar, şimdi Feriha'nın kitabını alalım.
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten üç soru soracağım.
Evet arkadaşlar, on.
Tabletteki sayılara basarak sen bir dahisin.
Dahiymişim <laughs> arkadaşlar.
Soru iki. iki eksi altı kaç yapar?
Evet arkadaşlar. iki eksi altı kaç olabilir acaba? Eksi dört.
Mükemmel. Doğru cevap. Son soru.
üç.
B. Mükemmel.
Evet arkadaşlar.
Doğru cevap.
Çık artık.
Başardın çocuk.
Şeker boşlarını öde.
Gel de ödülünü al.
<laughs>
Kocaman bir elli kuruş.
Hocam elli kuruşu ne yapacağım ya?
Parayı almak için üstüne tıkla. Köşede paranı göreceksin.
Neyse.
Soru bir. beş artı sekiz.
Evet arkadaşlar.
Kaç yapar?
beş artı sekiz. on üç.
Doğru. Soru iki. üç. Sen bir
bir. Evet arkadaşlar. <laughs> Galiba bittik. İrem hocam yapmayın İrem hocam ama o geliyor. Sağdan gidelim arkadaşlar. Gir arkadaşlar. Buradan elli kuruş. Paramız bir T L oldu arkadaşlar. Kurabiye yiyelim. Koşalım. Bas gaza D S kaseti. Hoş. Evet arkadaşlar. Orta parmağımızı aldık arkadaşlar. sekiz. on iki. Aa. Neyse arkadaşlar. Her açtığım kapıyı duyuyor. Allah kulak vermiş. Duysun. Şuradan çıkalım. Kaseti takalım arkadaşlar.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım.
Yeni bir araba alırım. Mahallenin kızları.
Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım.
Beni görme.
Gözlüğümü takarım.
Feriha seni döverim.
Bedavadan anasını satarım.
Fehmi.
Ben
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Sağ ol Fehmi. Fehmi Usta.
Kim tutar bayanam?
Koridorda koşmak yasak.
Aa.
on beş saniye. Cezalısın. Ne zaman öğreneceksin?
Ya hocam ya.
Hey gel buraya. Cezan daha bitmedi.
Bitti hocam. Hocam bitti hocam.
otuz saniye.
Hocam yapacağınız işe tüküreyim hocam.
Cezalısın. Ne zaman öğreneceksin?
Hocam bitti hocam ya. Yoğurt spam yedik. Şey yedik. Jump scare yedik arkadaşlar.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Arkadaşlar bu bölümde normal modu yapıp ikinci bölümde pembe modu yapmak için son defteri full yanlış yapacağız.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin. Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten üç soru soracağım.
Bu bölümde bunu bitiririz arkadaşlar.
Tabletteki sayılara basarak cevabı yazabilir veya klavyeyi kullanabilirsin.
Eksi iki arkadaşlar.
Soru bir. B. Mükemmel. Doğru cevap. Soru iki. dört.
Eksi dört.
Eksi. Oo, harikasın. Son soru. yedi. Artı altı.
On.
Kaç yapar?
Üç.
Doğru.
Doğru. Evet arkadaşlar.
Başardın çocuk. Geldi ödülünü al.
Aldım hocam.
Kocaman bir elli kuruş.
Ağlamayın.
Parayı almak. Soru bir.
Eksi bir.
dört. Oo, harikasın. Soru iki. sekiz. Artı yedi.
On beş.
Doğru.
Hocam daha kendiniz yapamayacağınız bana yaptırtmaya çalışıyorsunuz, sonra da kızıyorsunuz ya. Hocam. Fehmi Gaming'i gördüm. Evet arkadaşlar. <laughs> Arabi Ömer. Bu saat ne işe yarıyor arkadaşlar? Ben bunu seviyorum ama. Gir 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 gir. Ee, altı. iki. Yanlış. Hocam ya. Çaycı Hüseyin. <laughs> Görme beni. Şimdi hemen her şeyi öğretmene söylüyorum Feriha. Kurabiyemi ver. Roket atar alalım. Zor. Neyse. Evet arkadaşlar. Ayşe. üç. A.
on üç yapar. Yanlış. Evet arkadaşlar. Dördüncü defteri aldık, koy. Ferit abi.
Koridorda koşmak yasak.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
on beş saniye.
elli kuruş nasıl elime geldi benim ya?
Cezalısın. Ne zaman öğreneceksin?
Hocam ya. Gelecek şimdi hoca. Feriha tüküreyim mi senin kafana? Feriha. O tiki sağ olasın, eyvallah. Cadı Feriha. Şunu ver. Eyvallah. Yeni kantinci. Veresiye yok. Vaça. Eren'in kitabı yedi beş. Bip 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 bip. Bunun cevabı olsa ya. Görme beni. Hocam ya. Çikolata jumpscare yedim. Bu sefer bitireceğim arkadaşlar.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Bitirirsem bu videoya yirmi like.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
yirmi like'da ikinci bölüm gelir arkadaşlar.
Sınıfa geçmeden önce doğru.
altı dört
Soru iki. Mükemmel. Doğru cevap.
yedi.
Son, sen bir dahisin.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Başardın çocuk.
hoca elli kuruşumu ver.
Geldi ödülünü al.
elli kuruşumu aldım.
Kocaman bir elli kuruş. Parayı almak için üstüne tıkla. Soru bir. üç artı sen bir dahisin.
altı
Soru iki. yedi eksi dört.
üç.
Oo, harikasın. Son soru.
Evet hocam. Ama hocam. Evet arkadaşlar. Manyak İrem hocamız geliyor gene. Arkadaşlar. Burada sınıf yok.
Bu da arkadaşlar ne işe yarıyorsa bilmiyorum da görme beni. Beni görme. Kapı kilitlerimizi aldık arkadaşlar. Hoca gelirse kapıyı üstüne kilitleyeceğim. As, üçüncü kitap. Eksi beş. On iki. Evet arkadaşlar. Üçüncü kitabımızı aldık. Şunu da ver. Hoca arkamızda. Şimdi gelin hocam. Heh. Bura tamam. Yine roket alalım. Sonra gir şu sınıfa. Evet. Ee, eksi beş. Eksi altı. Evet arkadaşlar. Şu anda kaçıncı deftere geldik? Dört. Ömer. Baba yaylaya ev yapalım mı böyle? Yapacağız. Ses soldan geliyor arkadaşlar. Bu hoca gelene kadar oho. Evet Eren. Beş. Altı. <laughs> Evet arkadaşlar. Hastayım bu arada, kusura bakmayın. Wihi. Vaça. Kapı kilidine gerek yok ya. Arka. Bas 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 bas. Keşke kapı kilidini satmasaydım. Git git. Evet arkadaşlar. Şöyle. Evet, kaçtım Feriha'dan. Eee, eksi dört. Eksi dört. Evet arkadaşlar, onun da cevabı yok zaten. Kendi yapamıyor, geliyor bize soruyor. Şunu ver. Evet arkadaşlar. Bas. Fehmi Gaming.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Saat geldi. Saati de olduğum yere kullandım vallahi. Aynı yere geldim gene.
Orta parmak yok. Bunu ver. Müdür, müdürün anahtarı. Sınıf almış mı? Son deftere geldi. Aha, son defter arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Neyse. iki üç eksi iki bir. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Şeref anı. Şeref anı.
Aferin. Tüm defterleri topladın. Ama artık onlara ihtiyacın yok.
Evet.
Şimdi öleceksin.
Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar video çok uzamaya başladı. Bu bölümde bu, bunu bitiremedim.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Eğer yirmi like gelirse bir sonraki bölümü tek de bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanalıma, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Allah'a emanet olun.